Ben Kuzey. Kuzey Tekinoğlu. Hapishaneden çıktıktan sonra hayat istediğim gibi olmadı. Yeni bir hayat kurmak istedim. Ayak tabanım düz diye asker almadılar. Ben de başka bir yere gitmeye karar verdim. Amacım hayatımın aşkını bulmaktı. Simay'dan, Zeynep'ten, Cemre'den ve birkaç yazıldığım kızdan sonra buradaki amacım gerçek aşkı bulmaktı. Amerika'nın bu güzel kasabasına geldim. Nasıl geldiğimi sormayın. Meksika sınırında polislerle sıkıntılı vaziyetler içerisinde kaldım ama şimdi buradayım. Pitbull Sami, Elbezi Handan ve Alçak Ferhat'ın bana bıraktığı tecrübelerle yeni bir hayat kuracağım. Kendime böyle bir arazi buldum. Fırından arakladığım 18.000 dolarla beraber bu araziye kendi evimi dikecektim. Para vermemek için binanın mimarlığını ben yapmaya karar verdim. Evi aldıktan sonra cebimde de para kalmalı tabi. O yüzden daha ufak bekar evi tarzında bir şey vardı aklımda. Taslak olarak evi bu hale getirdim. Zemin ve duvar boyası atmadan bir şeye benzemiyordu. Zemini ve duvar boyasını da hallettim. Dışarıdan biraz bir şeye benziyordu. İç dizayn olarak salonda hiçbir şey yoktu. İki koltuk ve bir tane üstünü altını böyle pembe yeşil renk bozmasıyla gösteren o televizyonlardan var. Mutfak olarak bir Amerikan mutfak kullandım. Ortaya bir ada attım. Tüm beyaz eşyanın da en ucuzunu kullandım. Çamaşır sepetim ortada duruyor. Çünkü dünyanın en kötü banyosunu yapınca çamaşır sepetinden kapı açılmıyordu. Banyo böyle dar. Bayağı bir dar. Burası da benim odam. Köşeler üçgen olsun daha havalı dursun istedim ama garip bir şey oldu. Yataktan başka hiçbir şey atamadım. O yüzden yanında iki tane iskelet heykeli var, bu alakasız. Bir tane dolap atayım dedim ama ucuz olunca renk seçeneği yokmuş. Ev tamamen böyle 1 milyoncudan dizilmiş gibi duruyor. Buraya acilen TLC evleri baştan yapıyoruz ekibinin falan gelmesi lazım. Ama dedim ileride evlenirsem ev ile ilgili işleri falan hanıma salacağım. Ev işleri tamamlandığına göre evime girip güzelce evimle tanıştım. Oturdum ve düşünmeye başladım. Ben burada ne yapacağım diye. Gurbetteyiz sonuçta. Bir iş bulup sosyalleşmem lazımdı. Kesin burada kafes dövüşü yoktur diye düşündüm. Hapishanede öğrendiğim domates kesme tekniğiyle kendime güzel bir yemek hazırladım. Düzelecekti. Bütün hayatım. Bir senelik cezamı 4 sene yattım ama önemli değildi. Sosyalleşmek için dışarıya çıktım, bir gece kulübüne geldim. Kardeşim Ali yokken zor olacaktı tabii. Bara geçip oturdum. Tam o sırada bir kadın geldi. Aa dedim. Yoksa hayatımın aşkı mı geldi? Muhabbeti ilerleteyim bari derken bir anda bir dayı geldi yanımıza. Kadınla konuşacağım, araya falan girmeye çalışıyor. Neyse şakalar falan bir şekilde tanıştım hanımefendiyle. Dayıyı da iyi bir sindirdim. Kalktı gitti yanımızdan. Cibiliyetsiz yine geldi yanımıza. Su beleşmiş, o yüzden bir bardak su istedim. Baktım kadına, yanıyorum yavrum dedim. Sonra bir anda aramız olmadı. İkimiz de mahcup hissettik. Yüzümüz düştü. Etrafımıza başka insanlar toplandı. Ben orada yardırmışım şakalar falan. Sonra dedim ben bir lavaboya gideyim. Lavaboda düşündüm. Kuzey dedim, ne yapıyorsun? Burada hayatını düzene koymaya geldin. İnanılmaz karizmanı kullanıp insanları düşürme. Önce git kendine iş bul. Sonra eve gittim yattım. Sabahın köründe kapım çaldı. Kalktım. Ulan kim bu dedim sabah sabah. Buyurun kimsiniz derken bir anda onu gördüm. Yoksa hayatımın aşkı mı? Ulan dedim, üçgen beyaz kilotla yakalandık. Siz geçin ben bir üstümü değiştireyim dedim. Hoş geldiniz kimsiniz derken komşularımmış. Hoş geldiniz ziyaretine gelmişler.
Niara.
Summer'mış bu kızın adı. Yanlarında bir de Travis diye bir oğlan vardı da onu hiç gözüm tutmadı.
Oturduk, şehir hakkında falan konuştuk. Summer'la çok hızlı kaynaştık. Hemen muhabbeti ilerlettik. Ama Summer'a yazılmaya çalışmıyordum. Öyle aktı gitti. Sonra Summer çok kötü bir şaka yaptı. Utancımdan koltuğun içine girdim. Muhabbet ediyorduk ama çok uykum geldi, artık bayılacaktım. Ben geliyorum bir lavaboya gidiyorum deyip kestirmeye gittim. Meydanı da bu gerizekalı Travis'e bıraktığım için üzgündüm. Bu arada eğer videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Eğlence ihtiyacımı karşılamak için bir müzik çalar aldım. Kapı yine çaldı. Açtım, bir adam var, buyur kardeş kimsin derken içeri girdi. Hayırdır falan diyorum, şakalar yapıyor. Bu ülkenin insanı da ne biçimmiş. Dedim sen bekle burada. Kendime bir iş baktım telefondan. Haftada 2 gün izni olan bulaşıkçı arıyorlarmış. Ben yaparım dedim. Sen mi dediler. Abi beni ezme. Göster çalışayım dedim. Sabah 9 akşam 5 saati 15 dolar bulaşık yardımcısı olarak aldım işi. Gittim yattım, eleman hala oturuyor. Sapık mıdır nedir, gece kesecek mi beni, gitmiyor. Herifin net olarak psikolojik sıkıntıları var. Oğlum sen nasıl bir yüzsüzsün lan? Paranormal aktivite gibi salonun ortasında dikiliyordu. Benimle takıldığın için teşekkürler diye mesaj atmış Allah'ın psikopat. Sabah kalktım, kendime kahvaltı hazırladım. Hayatım artık değişiyordu. Bir de spora gideyim de hayatım düzene girsin dedim. Spor salonuna geldim. Kuzey Tekinoğlu şurada bir şovunu yapsın dedim. İçeriye girdim, bir baktım garip grup tipler spor yapıyor. Tam spor kıyafetlerimi çekmiştim ki bir kadın gördüm. Aa dedim, yoksa hayatımın aşkı bu mu? Yanına gittim yeteneklerimi göstermek için. Dedim anana paslanmışız kıza, rezil oluyoruz. Ceylan'ı kesen aslan gibi bakıyorum kıza, tam barzoyum. Aa, yoksa hayatımın aşkı bu mu? Hemen yanına yattım, başladım mekiğe. Kızın yanına bir eleman geldi, bas dedi, bas, bırakma kendine. Sonra zengin züppesi tipli biri geldi. Herkes bu kızla konuşmaya çalışıyor. Allah'ın zarganası bir de gaza getirmeye çalışıyor ya. Ablanın biri geldi. Abla dedim bu ne hal? Git üstünü giyin. Bardaki dayıyı gördüm. Dayı aranıyor. Sen dedim aşağılıksın, cibiliyetsizsin, terbiyesiz, defol git buradan dedim. Anlaştık dedi. Biz üç obaza gördüğümüz tüm kızlara yazıyorduk. Dayı bir de kareli gömlekle gelmiş, emekli gibi dolanıyor. Komşularımı gördüm salonda. Aa nasılsınız falan derken geçen geldiniz, güzel de eğlendik. Bir daha oturalım. Summer da gelsin ama şu Travis midir nedir o gelmesin dedim. Travis de mekandaymış. Yanına gittim. Hayırdır birader sen bu kızlarla ne alakasın dedim. Bir baktım Travis cilveli. Lan dedim kaşın gözün götün başın ayrı oynuyor. Summer hakkında konuştuk biraz. Sonra uzatma ben biraz basacağım dedim. Dina yanıma gelmiş. Aynı grup sohbet etmeye başladık. Baktım arkada Travis konuşuyor. Travis sustan dedim, kimsenin seni taktığı yok. Dina'ya ufak şakalar yaptım. Az etkileyici olayım diye basayım dedim ama güçten düşmüşüz. Kendimi gaza getirdim. Lan o Ferhat buraya gelecek lan dedim. Kız anlamadı tabi. Zengin züppesi de şov yapıyor. Kız kitaplar hakkında konuşmaya başlayınca konudan uzaklaştım. Acaba 4 yıl hapis yattığımı bilse ne der? Travis dedim eleman bir sus bir uzaklaş bir git artık ya. Spor yapmaya geldik, 2 dakika spor yapmadık. Dina'yı yukarıda yakaladım. Dina dedim iyi anlaşıyoruz belki takılırız. Kızın suratı bir ekşidi bir iğrenmiş gibi bakıyor. Çok hızlı gittik herhalde. Hocam yani kusura bakma da sıçıyoruz biraz uzaklaşır mısın dedim. Bu nasıl ortam ya, gelmiş beni izliyor ruh hastası. Spordan sonra gece kulübüne gittim. Tam takılıyordum bir baktım Dina da gelmiş köşede dans ediyor.
Ben de hemen dans etmeye başladım. Yanlarına gitmeye utandım ama. Dina kusura bakma bugün için dedim. Sıkıntı yok dedi. Dans etmeye başladım ama bilmediğimden adeta bir maymun gibi hareketler yapıyordu. Sonra Dina da geldi. Beraber dans etmeye başladık. Kız döktürüyor tabii, biz çarpılmış gibi takılıyoruz. Sigma suratıyla beni kesiyordu, etkilendi herhalde. Oturduk Dina ile konuşmaya başladık. Bugün sporda 80 kilo bench basıyordum, çok etkilendim dedim. Kızla tam bir şeyler yaşayacağız. Kadının biri yanıma geldi, garip grup dans ediyor. Neyse bugün güzeldi dedim. Evet bence de dedi. Başka mekana geçelim mi dedim. Olur dedi. İnanılmaz uykum vardı ama başka bir bara gittik. İlk günlerde gece kulübünde konuştuğum abla da gelmiş, onu tanımıyormuş gibi yaptım. Bence aramız çok iyi dedim.
Oh.
Dina tam bana göre biriydi. Spor yapıyordu, romantikti, hırslıydı. Muhabbet ilerleyince kopmuş benim faydalar, yapacak bir şey yok. Sonunda işe gitme vakti geldi. Hayatta her şey yolunda gittiği için çok mutluydum. İş kıyafetlerimi giydim ve gittim. İşten dönünce biraz sinirliydim. Beni ezmeye falan kalktılar, işte gerildik. Daha önce Summer beni aramıştı, açmamıştım, ona geri döndüm. Kafamı dağıttı, gerçekten eğlenceli kız. Bir akşam Dina ile takılmaya gittik. Hoş geldin diye sarıldım. Salondaki dayı gelmiş yine, yaşlı sapık. Dina ile çok derin konular konuşmuyorduk ama muhabbet akıyordu.
Aw.
Dina ile bir yolculuğa giriyor gibiyiz.
<laughs> Wabadoo?
Eve dönüp yattım. Dina çok güzel, çok zeki, etkileyici bir kızdı ama kafama takılan bir şeyler vardı. Sanki bir sıkıntı vardı ama çözemiyordum. Sakin ol dedim. Sakin ol, bir yola girdik. Bu olanlar ne dedim. Dün yaşananlar neydi? Ben bulaşıkçıyım dedim. Kız tipimden mi etkilendi, hareketlerimden mi? Düğün nasıl yapacağım? Para yok. Evi nasıl geçindireceğim? Halledeceğiz dedim. Gaza gelince yatıp şınav çekmeye başladım. İşten terfi aldım. Baş bulaşıkçı oldum. Dina evime beni ziyarete gelmiş. İçeri buyur ettim. Hemen arkasından Summer geldi. Bizi görünce biraz keyifsizdi ama.
Ah.
Dina bir anda dudaklarıma yapıştı. Herhalde Summer'a bir mesaj vermeye çalışıyordu, bilmiyorum. Summer ayağa kalkınca Dina hemen benim yanıma geçti. Dina biraz agresif takılıyor. İki kız arasındaki gerginliği hissedebiliyordum. Ortam Summer'ın dans etmeye başlamasıyla garip bir hal almaya başladı. Hadi dedim Dina kalk, oturmaya mı geldik? Summer'a bekar mısın, erkek arkadaşını da çağırsaydın dedim. Yok bekarım dedi. Neyse dedim hanımlar, ölü gibi kokuyorum. Siz muhabbet edin, ben bir duş alıp geleyim. Summer çok konuşmak istemiyordu galiba, gitti. Ardından Dina da gitti. Benim olaydan haberim yoktu, duş alıyordum. İçeriden hey kızlar falan diyorum, kimse yok. Eski püskü olan masamı satmaya karar verdim. Onun yerine arada oyuna nete girerim diye paraya kıyıp bilgisayar aldım. Cibili SIC Stravis beni aramış. Nina diye biri var, ona çıkma teklif edeyim mi diyor. Arama la beni dedim, ne yapıyorsan yap. Summer evime gelmiş ama ben o sırada işteydim. Sabah kalkınca aklımda Summer vardı. Onunla konuşmak istiyordum. Telefonla aradım. Dün gelmişsin dedim. Evet dedi. Biraz konuşmak istiyordum dedi. Yine gel, arada konuşur takılırız.
Tabii dedi. Dina ile nasıl gidiyor deyince iyi dedim. Travis beni yine aradı. İnanamayacaksın, Nina çok iyi, aşık oldum diyor. Bana ne dedim oğlum, bana ne? Baş bulaşıkçıdan ikramcı kademesine yükseldim. İşten sonra Summer'la buluştum. Dina'ya buraya geldiğimi söylemedim. Niye bilmiyorum. Arkadaki dayı biraz flörtözdü, ona dikkat ettim. Her an onu dövmem gerekebilir diye. Summer'la hayallerimiz hakkında falan konuştuk. Onunla konuşmak güzeldi. Zaman çok hızlı akıyordu. Summer herhalde heyecanlanınca böyle garip hareketler yapıyor. Summer gel bizim gece kulübüne gidelim dedim. Olur dedi. Bir de ne göreyim? Dina da aynı mekanda. Dina dedim hoş geldin. Summer biraz sinirlendi gibi oldu. Dina ile konuştuk biraz. Sonra o kadar uykum vardı ki mekanın ortasına yığıldım. Sabaha doğru eve geçtim. Dina çok tepki vermedi, anlamadım. Bu ne, Batı'nın ahlaksızlığı mı? İki kızla konuşmak da Doğu'nun ahlaksızlığı o zaman. Dina da haklı. Daha koyulmuş bir isim yoktu. Konuşuyorduk sadece. Summer gece gece evime geldi. Biraz sohbet ettik.
Wapanafanaya?
PC'de işi varmış. Geç hallet dedim. Sonra düşünmeye başladım. Ben ne yapıyorum dedim. Dina ile iyiydik ama yolunda gitmeyen bir şey vardı. Anlatamadığım bir şey. Summer'la da çok eğleniyorduk. Kafam çok karışık. Gittim yattım. Summer da bilgisayar oynamaya mı geldi, benimle takılmaya mı anlamadım ki, çok rahat kız. Dina ile uzun süredir buluşmuyorduk. Gel beraber salona gidelim dedim. Tatlı çift olarak beraber spor yapmaya başladık. Dina dedim yavrum kaldıramıyorsan ağırlık azalt ya, formunu bozma. Spordayken Summer aradı. Hayallerinin peşinden koşmuş, yazar asistanı olmuş. Çok sevindim dedim. Bense bulaşıkçıydım. Burada da kızlı erkekli soyunma odası, duş falan var dedim. Ben Anadolu çocuğuyum, bu ne? Dina'ya benimle spora geldiği için teşekkür ederim dedim. O biraz öfkeli gibiydi. Hareketleri falan yaparken bir garipsin, bağırıyorsun falan dedi. Nasıl kızım ya, basıyorum işte gelişmek için, zorluyorum dedim. İşten döndüm, çok yorgundum ama aklımda Summer vardı. Summer'ın ev arkadaşı Liberty aradı. Travis bana çıkma teklif etti. Sence ne diyeyim diyor. Ulan dedim o antilop Travis daha geçen gün Nina diye bir kıza aşığım diyordu. Yok dedim, o çocuk sapık gibi bir şey, boş ver. Dina geldi. İşe gitmeme bir saat vardı, beni görmeye gelmiş. Yanına yaşlı bir teyze geldi. Hop teyze ne oluyor, ölüyor mu dedim. Teyze konuşmadan PC'nin başına geçti. Sanki internet kafeyiz. Dina ile biraz konuştuk. Gitmem gerekiyor, üzgünüm ama evlenmek için para lazım dedim. Ne yapıyorsun Kuzey dedim. Yeter artık, Dina ile güzel bir ilişkin var. Şu Summer'ı aklından çıkar artık. Summer geldi. Kalbi kırık gibiydi. Ne olduğunu merak ettim. Çok gergin, üzgündü. Ben de insanlık namına bir masaj yapayım dedim. O da ben de bilgisayar oynayayım dedi. Bu nasıl bir kız abi? Kızla romantik bir şey yaşayamıyoruz ki anasını satayım. Kız arkadaşım gibi değil, agam gibi yani. Ne yapıyor benim PC ile yasa dışı bahis sitesine mi giriyor? Gel dedim bir şeyler yiyelim, konuşalım. Baklava yaptım yersin. Yine hoş sohbetimize devam ettik. Bir anda olanlar oldu. Her şey bir anda oluyor kuzum. Bu arada dana gibi olmuştum, kilo almıştım. Liberty aradı. Sanırım Travis ve ben yazmış bırakmış. Oldu mu olmadı mı anlamadım ki, aç kuşlu bırakmış. Ben gidince Summer City Skylines oynuyordu. İşteyken Summer'la yaşananları düşündüm ve Dina'yı. Dina çok iyi biriydi ama bugün olanlar neydi? Summer benim bilgisayara FIFA yüklemiş herhalde, yoktu. FIFA oynadım biraz. Dina'yla da konuşabilirim diye bir ev partisi düzenledim. İlk gelen de aşağılık cibiliyetsiz Travis oldu.
Dedim lan sen Liberty'ye falan yazıyormuşsun. Çıkıyorsunuz mu çıkmıyorsunuz mu? Travis yok olmadı dedi. Sevindim. Dina Summer'dan daha havalı giyiniyor. Evdeki musluğu nasıl tamir ettiğimi anlattım. Fenaydım dedim. Bir tamir etmişim var ya, evin erkeği evlenilecek adam. Dina'ya sen bekarsın değil mi dedim. Hiç sormamıştım, korktum bir an ama bekarmış. Evdeki insanlar partiliyordu. Herkes memnundu. Ben de köşede Summer'la konuşuyordum. Onunla oyunlar hakkında muhabbet ediyorduk. CS'ci misin Valorantçı mı dedim. CS dedi. Derin bir oh çektim. Parti bitti, herkes gitti ama Summer kaldı. Hayırdır Summer dedim. Üzgün gibiydi. O da bana bir şeyler itiraf etmek istiyor gibiydi. Onunla yaşananlar hakkında konuştum. Ne yaşadık ki dedi. Şunu dedim. Güldük, eğlendik. Onunla konuşmanın heyecanı bir farklıydı. Gitmeliyim dedi. Onunla çok yakındık zaten. Çok iyi anlaşıyorduk ama artık ayrı bir şey vardı aramızda. Oturup düşündüm. Artık bu işi bitirmeli ve hayatıma devam etmeliydim. Dina çok güzeldi. Saçları, kıyafetleri, tarzı olsun çok daha zevk sahibi biriydi. Hırslıydı, zekiydi. Bana da çok iyi davranıyordu. Summer ise çok daha cana yakındı. O da güzeldi tabii ama onun güzelliğine bakmıyordum. Dina mantıken bakınca çok daha mantıklı duruyordu. Dina elit biri gibiydi, kusursuz gibi. Ama onun yanında geriliyordum. Summer'ın yanında çok daha rahattım, eğleniyordum. Yaşananlar çok daha gerçek geliyordu. Dina'ya karşı emin olamadığım hislerim vardı. Bu hisler sonsuza kadar benimle gelecekti biliyorum. O yüzden hislerimi dinlemeyi seçtim. Summer'ı bir yere davet edip aşkımı itiraf edecektim. Summer'la buluştuk. Konuşurken onu izledim. Tavırlarını, şakalar olsun, ciddileşme olsun, her şey çok gerçek ve güzeldi. Rahat olduğum yerdeydim, hissettiğim yerde.
Oh, Sarpava Wisadu.
O sırada Travis belası aradı. Kuzey sesini duymak güzel diyor. Abigail Garcia hakkında düşüncelerimi soruyormuş. Ulan dedim sen neymişsin, ne çapkın adamsın. Sünepe sümük gibi tipin var, bu ne cesaret kardeşim dedim. Bir dur şurada bir şey yaşamaya çalışıyoruz, beni bir sal bir cibiliyetsiz dedim.
Galimpo.
Artık açılmanın vaktinin geldiğini anladım. Seni severim dedim. Öyle böyle değil dedim. Sen ve ben iyiyiz. O zaman bir olalım dedim. Kabul etti. Artık ruh eşiydik. Sonra ben bir an gaza gelmişim, kendimi kaptırdım. Bugün benimle evlenir misin dedim.
Yibs.
Kabul etti.
Yibs.
Nişanlandık. Kaptırmışım kendimi.
Probe.
Parasızlık içinde kıvranırken bile su aygırı gibi olmuşum. O yüzden evin içine dünyanın en saçma koşu bandına attım. Düğüne hazırlık yapmaya başladım. Bu göbek eriyecek dedim. Summer'ı evinde ziyaret edeyim dedim. Kapıda ev arkadaşı Liberty vardı. Yanında da Travis böceği vardı. Liberty rahatsız ediyorsa kürdan belini kırayım dedim. İçeri girdik. Travis ne giriyorsun oğlum milletin evine dedim. Ben nişanlımı görmeye geldim. Liberty enişte diyor bana. Ulan kız dedim. Summer'a dedim bu Travis ne alaka burada takılıyor? O bizim ev arkadaşımız dedi. Ne diyorsun? Nasıl ev arkadaşı ya? Erkek o diyorum. E yani diyor. Bir an beynimden vurulmuşa döndüm. Bu aşağılık Travis bunların ev arkadaşıymış. Liberty'ye yazdı bir de. Niye senin kuzenin falan mı diyorum? Yok diyor. Ne alaka diyorum. Nasıl ne alaka Kuzey ya diyor. Ah, Türk damarlarım çok kabardı. Düğün çok daha hızlı gerçekleşmeli. Bu Travis Summer'la aynı evde kalmasına izin veremem.
Ben geliyorum hayatım dedim, Travis'in yanına gittim. Uyan lan böcek dedim. Bak birader dedim, bu kızların yanında görmeyeyim seni. Rahatsız etmeyeceksin yoksa çok seri döverim seni. Kemeri boynuna dolarım bak. Bu evde kalacaksan da bu odadan çıkmayacaksın, anladın mı? Spor yapıyorum, Travis aradı. Söylediklerini düşündüm, Abigail'le anlaşamayacağız diyor. Yüzsüzlüğü ayrı, karakteri ayrı dert. Tanıdığım herhangi bir kızı bununla aynı ortamda bırakmam. Güzel nişanlımla beraber sebzeli köfte yapıyoruz. Çok romantik. Arkada kokan bir tabak var ama olsun.
Ah.
Doğru kararı verdim. Nasıl olmuş dedi. Muazzam dedim. Yediğim en leziz şey. Arkada kokan başka bir tabak var. Maşallah be dedim. Dina'yı gece kulübüne çağırdım. Onu habersiz bırakmam yakışmazdı. İki kızla takılmak yakışırmış gibi. Üzgünüm Dina diyorum. Denedim ama olmuyor. Nasıl diyor. Ben sana inanmıştım diyor. Gerçekten olmuyordu diyorum. Ne olmuyordu diyor. Başaramadık diyorum. Sen gerçekten mükemmelsin ama insan bazen mükemmellik aramıyordu diyorum. Of, şu trenli Instagram postunu gördün mü? Pardon yani işte olmuyordu. Bir daha görüşemeyeceğiz. Hayatında başarılar diyorum. Senin de hayatında başarılar diyor. Hoşça kal diyorum ve bitiyor. Dina aradı beni sonra. Sence Isaac'le çıkmalı mıyım diyor. Dina beni kıskandırmaya mı çalışıyor anlamadım ama kendin bilirsin dedim. Daha sonra Dina evime geldi. Konuşmak istiyor galiba ama olmayacak işte. Sen böyle yaptıkça üzülüyorum. Biliyorum benim yüzümden. Dina beni bir daha aradı. Isaac'le randevum çok iyi geçti diyor. Sen nasıl mutlu olacaksan Dina. Kütüphaneye gidiyorum. İşimle ilgili kitaplar okuyorum. Terfi almak için elimden geleni yapıyordum. Tekrar Dina aradı. Erik'le zaman geçirmeyi düşünüyorum. Yapmalı mıyım diyor. Evet dedim, yapmalısın, yap. Çalıştığım yerde artık barmen oldum. Summer geldi. Ona işte nasıl terfi ettiğimi anlattım. Çok mutlu oldu.
Piguna.
İşimde gelişmek için yine kitaplar okuyordum. Yükselmem lazımdı. Dina aradı. Yine Erik'le iyi geçti diyor. Çok mutlu oldum dedim. Artık Summer'ı gördüğüm an flörtöz oluyorum. Düğünümüzü planlamaya başladık. Tekinoğlu Residence'da. Herkesi davet ediyordum. Hazırlıklar başlamıştı. Dina da düğüne gelmiş. Hüzünlü gibi duruyordu. Mükemmel bir düğün.
Bruna Boomimo.
Bara Hishina.
Summer'a her şey çok iyi dedim. Aynen öyle dedi. Herkes toplansın dedim. Mütevazi düğünümde mutfağın bir köşesinde Summer'la evleniyorum. Ulan dedim, gavur kızlarına bak, sıfır beklenti. Tek istedikleri sevgi. Türkiye'de olsa şu an kredi batağındaydım. Neyse diyorum Summer, seni seviyorum.
Samso. Sabado.
Jownimba. Swekush.
Dahish.
Bunlar da bizi camdan izliyor herhalde. Dina da bizimle konuşuyor. Aşmış gibi kafasında. Gerçekten çok acayip. Gelin yemek yapıyor, biri duş alıyor, biri odamda takılıyor, bilgisayarı mavi ekran vermiş. Spor yapan biri var, yerde şınav çeken var, ben dans ediyorum. Düğün bitmişti. Summer'ın da birikmiş 9000 doları varmış. Birleştirdik güçlerimizi, beraber fakir olacaktık. Olaylar düğünle bitti, kötü Türk dizileri gibi. Ama artık bambaşka bir hayatım olacaktı. Evlilik. Evliliğin psikolojisi, ekonomisi, çok çalışmam lazım. Yeni odalar gerekebilir. Kızı ailemle tanıştırsam travma yaşar. Ben saatlik 35 dolar kazanıyordum. İyi olan Summer'da haftada 4 gün saatlik 25 dolar kazanıyordu. Bir şekilde bu ilişkiyi götürebiliriz diye düşündüm. Çünkü birbirimizi seviyorduk. Bakalım evliyken de böyle kalabilecek miyiz diye düşündüm. Belki bebek bile gelebilirdi.
Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.